İki güzel yürekli kardeş annelerine kavuşacaklar mı? Reklamlardan sonra buradayız, ayrılmayın.
Annemizi görmek istiyoruz. Anne başkadır. O duyguyu hiç tadamadık. Sarılmak istiyor. Koklamak istiyor. Gözlerinin içine bakmak istiyor. Başka bir dileğim yok.
yirmi yıllık hasret, yirmi yıldır dinmeyen gözyaşı. Türkiye Ömer ve Emre ile birlikte ağladı. Bir mucize daha gerçek olacak mı?
Evlendikten sonra iki buçuk yaşındayken falan kaçıp gidiyor. Gidiş o gidiş. Bizim ne günahımız var abla? Emre'nin ne günahı var? Biz anamızı görmek istiyoruz. Gözlerinin içine bakmak istiyor. Gelsin yeter ki, başka bir dileğim yok.
yirmi yıldır anneleri Lamiye'yi göremeyen iki kardeş annelerine kavuşacak mı?
Şu an son halini görmeye hazır mısınız? Her iki çocuğu da onu kucaklamak için burada heyecanla bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Eşim kardeşimin eşiyle birlikte yaşıyorlar.
Eşinizin kardeşi. Siz onun hanımıyla berabersiniz. Kendinize nasıl yakıştırıyorsunuz?
Türkiye bu ihaneti konuşmaya devam edecek.
Şu anda birlikteyiz. Mutlaka doğru değildir ama insan bir kere sevdi mi yap, yapıyor artık. Yani sen, sen benimle birlikte olmadın mı? Bunu ben mi anlatayım?
Peki bir saniye.
Kocası Hüseyin, kardeşinin karısı Pınar'la kaçtı.
Boşanır boşanmaz zaten hemen nikahı da basacağım.
Büyük Yüzleşme'de ikinci perde.
O yılanı getiremezsin benim çocuğumun yanına.
Nasıl gelemem?
Daha gelemezsin.
O sırf o daha fazla o çocuk benim.
O çocuğun yüzünü göremeyeceksin sen.
Gelirim.
Mualla kocası Hüseyin'le stüdyoda yüzleşecek.
Sen, sen, sen utanmazsın. Son adamsın. Niye, niye anlatamıyorsun?
Gerçekler ortaya çıkacak.
Yaşına mı geldi?
Allahu Ekber.
Sakın kaçırmayın. Şimdi Esra Erol'da.
Anan avrat.
Sevgili seyirciler, evlerde kaldığımız bu dönemde hepimiz mutfakta daha çok vakit geçirmeye başladık.
Yağız bak ilaçlar çıkmış anne.
Durum böyle olunca da mutfağımızın güvenliği ve hijyeni en önemli konulardan birisi haline geldi. Mutfağımızın hijyenine çok dikkat ediyoruz ama peki ya böcek, karınca ve örümcekler? Araştırmalara göre evde en çok haşere sorunuyla karşılaştığımız bölüm mutfak. Havalar ısındıkça da haşere problemleriyle karşılaşma sıklığımız. Bu sorunla başa çıkmak için uğraştırıcı ve güvenilir olmayan Yerine. İşi uzmanına bırakmak keyifli olsun.
Tüh senin ananı avradını. Kaç tane kaç kere vuracaksın Allah Allah.
Mutfağınızın hijyeni sağlarken siz uğraşmayın.
Kaç kez?
Bu işin uzmanı Raid, güvenilir ve etkili çözümleriyle mutfağınızı koruma altına alsın. Raid Max hamam böceği, karınca ve örümcekler üzerinde etkili spreyle öldürücü etki gösterirken hamam böceği ve karınca yemiyle de uzun süreli koruma sağlar.
Arkadaşlar bu arada oyun birinci bölümü. Oyunu oynuyorum da son öldüm, gerizekalı Granny öldürdü.
Siz de vaktinizi çözüm aramaya değil, keyfinize ve sevdiklerinize ayırın.
Oyunu da Granny Onlıne indirebilirsiniz.
Evinizi böceklerden korumaya mutfaktan başlayın. Raid ürünleriyle mutfağınız artık koruma altında.
Play Store'dan da indirebilirsiniz. Her yerden indirebilirsiniz. Kurtardı gerizekalı. Teşekkür ederim. Kurtarmasaydı onun eğer ağzını sikecektim he.
Bu kararı ancak boyunun selametini düşünen bir bey alabilirdi.
Doydu gerizekalı orada. Ben kapıyı açık kaçıyorum evladım.
Bu kararı da o beyin selametini düşünen bir hatun rıza gösterirdi.
Kaçıyorum ben ama. Granny peşimden gelmez sikerim ananı. Ben şunu alayım.
Dediği gibi benim de imtihanım buymuş.
Hemen açayım. Ben kapı çıkış kapısına kadar geliyorum.
Bu iki obanın birleşmesi için yapılmış bir sırrı.
Geldim beyler geldim. Bekleyin beni ulan.
İki obanın menfaatinden ibaret bir evlilik değildir.
Geldim, bekleyin beni.
Ya nedir?
Çıkış kasıp kapısına kadar gel. Aa. Ben kaçıyorum yine de. Hadi ana, ananıza bay bay deyin.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım. Hisleri ne kadar büyük.
Kaçıyorum ben. Vallahi Allah gitti benden.
Sevgi dolu ufacık bir dokunuşla yaşadıkları mutluluk.
Allah gitti benden. Kaçıyorum ben.
Ve cildine değen ıslak bir bez olunca yaşadıkları huzursuzluk.
Kapı nerede? Kaçmam lazım. Anasını satayım.
Bezin olmazsa olmazı onu her an çepeçevre koruması.
Kaçamıyorum. Kapı açık, kaçabilirim artık.
Prima'da diğerlerinde olmayan ekstra emici katman var.
Granny beni buradan görmeden boss'u yapmayın. Boss yapmayın.
Prima ıslaklığı hızla emiyor.
Kaçacağım ben ha.
İçine hava silerek cildi kupkuru tutuyor.
Boss yapma. Boss yapma. Kazanacağım.
Böylece pişiye karşı korumaya yardımcı oluyor.
Boss yapma ulan.
Prima'yla bebeklerimizin cildi de neşesi de çepeçevre koruma altında.
Kaçıyorum ben. Hadi eyvallah. Ananıza bay bay deyin.
Prima, dünyalarını güzelleştirmek için birlikte.
Hayır sakın bitme.
Sonra banka.
Sakın. Sakın diyeyim deme. Aa kaçtık.
Önce halk.
Budur. Kazandık arkadaşlar.
Nasıl?
Videomuzun bu sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Oyunu her yerden bulabilirsiniz. Oynadı. Seyiste. Online ama ben kaybetmişim. O, Granny Online oyunu oynayabilirsiniz. On, Play Store'dan da bulabilirsiniz. İki kişilik arkadaşlık da oynayabilirsiniz. Oyunu da bitirebil bitirebiliyorsunuz. İki kişilik oyun. Granny'miz işte bu manyak orospu Granny'miz. Pardon yani küfür ettim yanlışlıkla. Oyunu her yerden oynayabilirsiniz. Bu birinci bölümümüz. Granny Online oyunu. Go. Yazabilirsiniz buna. Play Store'a. Bay bay arkadaşlar. Yarınki video kaçırmayın.
Çay ver oğlum.